Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir yazmamın kenarına krem renkli bir dağ çalışması yapacağız. Daha önce farklı birkaç tane dağ çalışması yapmıştım ben. Kanalımda var. Bu defa yapacağım dağ çalışması Instagram'da en çok kaydet alan dağ çalışması arkadaşlar. Ancak fırsat oldu. Şimdi bunu sizlerle birlikte yapalım inşallah. Namaz örtülerinde kesinlikle tavsiye ederim. Çok çok güzel görünen, çok çok güzel duran bir dağ bu. Şimdi benim buradaki krem rengim 502 numara. Ortalarda kullanacağım sarım da şöyle bir sarı. Bu da 717 bunun da numarası. Şimdi hemen şuradan başlayalım. İplerim 4 katlı arkadaşlar. Şuradan hemen monte edelim öncelikle ipimizi. Ve yandakine geliyorum. Bu yandakine geldikten sonra bunun içerisine geri döneceğim. Ve buradan 3 tane gözleme ile başlayacağım arkadaşlar. Küçük küçük yapacağız. Minik minik gözlemelerimiz olacak. 2 ve 3. Bakın 3 tane gözleme ile başladım. Şimdi hemen ipimi atıyorum bu tarafa. Ve burada kenar artırması yaparak sayımı 4'e çıkartıyorum. Evet. Gözlemelerimi küçük tutmaya çalışıyorum. Büyük olmayacak. Sık yapmaya çalışacağım. Şimdi tekrar ipimi atıyorum. Karşı tarafa. Bakın. 4'lü sayım. Şimdi 5 olacak arkadaşlar. 5 olacak ve 1'e kadar eksilteceğim burayı. Evet, 4. Bu da son. 5. 5 oldu. Şimdi tekrar ipimizi atlatıyoruz. Ve buradan eksiltme işlemlerimize başlıyoruz.
4 kaldı sayım. Bakın şöyle netlesin. 4 oldu. Şimdi burası bir kalana kadar eksiltiyorum yani arkadaşlar burayı. Atlatıyorum tekrar. Ve bir kalıyor. Bakın 5'e kadar artırdım. Daha sonra eksilterek gittim. Bir kaldı. Şimdi bu bir kaldıktan sonra şu tepesine çıkalım. Gene buradan bir şeklinde bu şekilde bitirelim. Şöyle biraz çekiyorum yaprağım düzgün dursun diye. Şuradaki ipimi de keseyim. Ve buradakini de keseyim. Şimdi ikinci yaprağımı hemen yanına başlayacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan. İkinci yaprağımı buradan başlıyorum. Gene aynı şekilde 3 tane gözleme yapacağım. Gene kenar artırmalarını yaparak devam ediyoruz. 4 ve 5 olana kadar gideceğim. 1 olana kadar da eksilteceğim. Buralar aslında pek çoğunuzun bildiği yerler arkadaşlar ama videoyu durdurmuyorum. Buradan sonrasında yine aynı şekilde devam ediyoruz.
Bakın şöyle 5 tane oldu. Şimdi artık eksiltme işlemlerine geçmek için gene ipimi atıyorum. Ve buradan 4, 3, 2, 1 şeklinde gideceğim. Ve 1. Tepe noktasına çıkacağım. İpimi şöyle çekiyorum ki yaprağımın tam bütün gözlemeleri birbirinin üzerine otursun. Bu şekilde şimdi buradan kesiyorum arkadaşlar ve hemen iğnemi yeni ip takıp modelime devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi en son bu haldeydi. İpimizi yeni ipimizle şimdi buradan 7 tane gözleme geliyorum. Bakın şuradan 2, 4, 6, şu 7. gözleme. Belirledim zaten orayı. Şimdi hemen buradan ipimi tutturacağım. Bir yandaki gözlememe geliyorum. Bunun içerisine geri dönüş yapacağız. Ve buradan bu yaprağımı yapmaya başlayacağım tekrar. 3 tane ile yapıyorum. 3 minik gözleme yapacağım. 5'e kadar artıracağım. Daha sonra bir de bitireceğim arkadaşlar. Bu şekilde. 3 ile başladım. 5'e kadar artırıp bir de bitireceğim. Şimdi ben burayı yapayım. Ekleme kısmına geldiğimizde size tekrar göstereyim arkadaşlar. 5'e kadar artırayım. Bir de bitireceğimiz zaman birleştirme işlemlerini yapacağız ve oradan yaprağımızı yapmaya devam edeceğiz. Modelimizin özelliği orası zaten. Oraya geldiğimizde göstereceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Buradaki ipimi de arkadan keseceğim. Buradaki ipimi.
Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Şimdi en uç kısmına, şurasına, tepesine çıkıyorum ve buradan bir düğüm atıyorum. Şöyle biraz çektirirsek eğer yaprağımız tam düğümler birbirinin üzerine oturuyor ve daha net bir şekil alıyor. Şimdi buraya geldikten sonra şuradaki uç kısmımızla bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Buradan bu uç kısmımıza şöyle elimizle ayarlayalım. Çok az bir boşluğumuz kalıyor. Bakın şöyle. Çünkü buraya yapraklarımızı yapmaya başlayacağız şimdi tekrar. Buradan tekrar devam ediyorum. 3 tane gözleme ile başlayacağım. Buraya gene bir yaprağımı daha yapacağım arkadaşlar. Bu dağ modeli tabi birazcık hep yapraklı bir model olduğu için birazcık uğraştırabilir. Onun için ben videoyu durdurmak durumunda kalıyorum. Başta iki tane yaprağın yapılmasını birlikte yaptık. Farklı bir şey yapmıyorum ama aynı şeyler yani. Buraya da gene 3 ile başlayacağım. 5'e kadar artıracağım sadece kenar artırması. Daha sonra bir de bitireceğim. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Ben şimdi bunu biraz daha devam edeyim böyle. Bir de bitirme noktasına gelene kadar. Daha sonra size gene göstereceğim. Bu şekilde artırma işlemlerimi yapıyorum 5'e kadar. 5'e kadar artıracağım. Bir de bitireceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde 1'e kadar geldim. Şimdi gene burada tepe noktasına çıkıyorum. Ve şöyle çektirerek yaprağımı tamamlıyorum. Bunu keseceğim buradan. Buradan da tekrar başlayacağım. Burada iki tane yaprağımız olacak ya. Şuradan tekrar 3 ile başlayacağım. Bakın. 2 ve 3.
Şöyle biraz kenara çektireyim şunu. Şimdi gene aynı şekilde artırma işlemlerimizi yapacağız. 5'e kadar artıracağım. Yalnız burada ipin nasıl eklendiğini de göstereyim ben. Şu ipimi bu sırayı geleyim. Bu sırayı geldiğimde ipimizi belli olmayacak şekilde aralarda nasıl ekliyoruz? Onu da göstermeye çalışayım. Ara ara videolarda göstermeye çalışıyorum böyle şeyleri. Diğer videolarımda da vardır yani aralarda bu tür şeyler. Şimdi şu köşeye kadar geldik. Evet. Daha fazla gitmeye gerek yok. Bu arada bu ipler 50 gram arkadaşlar. Onun için bu ipler çok bereketli. Kolay kolay bitmiyor yani. Şimdi buradayız ya arkadaşlar. Ben ip eklememi yapacağım. Burada şu yeni ipimi şurada öncelikle böyle koyuyorum. İğnemi geçiriyorum. Sondaki yerden, ipi atlatacağım yerden yani şöyle. Geçirdikten sonra şu ipimi üzerinden atıyorum ve bunu da altından geçirerek bu ipimi, yeni ipimi buraya tutturuyorum bu şekilde. Tutturduktan sonra bu ipim benim bu tarafa dönüyor zaten. Kenar artırması yapacağım ya zaten. Buraya bir kenar artırmamı yapayım. Evet, kenar artırmamı yaptım. Şimdi bir tane daha şöyle kenara gelelim. Bu ipimiz ama ortada kalsın. Evet, şöyle geldik. Şimdi bu ipimi şuradan keseceğim arkadaşlar. Arkadan. Bunu. Buradan keseceğim. Bu ipimi, şu biten ipimi de bu tarafa aktarıyorum. Burada kenarda bolluk kalmayacak. Bunun kontürsüz bir çalışma olduğu için kenarlarda hiçbir zaman bolluğun kalmaması lazım. Bunu da buradan attım. Bakın. Buradaki gözlemem şu. Şimdi şu yandakine de geliyoruz. O gözlememizi de yapıyoruz. Şu artırmamızı da yapalım. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi arkadan bu ipimi de kesebilirim. İyice dipten. Çünkü aşağı içeride kaldı ya. Çıkma yapmayacaktır kesinlikle. Bakın bu şekilde. İpimizin nereden bağlamış olduğumuz kesinlikle belli olmuyor böyle yaptığımız zaman. Şimdi yine devam edeceğim. 5 oldu zaten. Eksiltme işlemlerine başlayacağım. 1'e kadar eksilteceğim gene burayı arkadaşlar.
Evet, 1'e kadar geldim ve buradan kesiyorum. Şimdi tekrar bu yukarı kısımda yapacağım bir şey yok. Şuradaki yaprağımı, tek yaprağımı 2'ye tamamlayacağım. Yani yanına bir tane daha aynı yapraktan yapacağım. Aynı şekilde 3 ile başlayacağım. 5'e kadar artırıp yaprağımı yapmaya başlayacağım. Bu yaprağımın aynısından şuraya bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burayı da tamamladım. Şimdi gene 7 tane buradan sayacağım ve 7'ye bağlayacağım ipimi. 2, 4, 6, 7. burası. Buraya hemen tutturuyorum. Aynı şekilde şunu yaptığım gibi başlıyorum tekrar. Bir tane gözeme içerisine geri döneceğim. Yapraklarımı yapmaya başlayacağım. Hemen buraya 3 tane ile tekrar başlıyorum. Yaprağımı yapıp 3, 2, 1 yapacağım. Pardon, 3, 5'e kadar artıracağım ve bir de bitireceğim arkadaşlar. Şöyle devam edip gideceğim. Şu yaprağımı yapıyorum tekrar. Şuradaki yaprağımı buraya. Evet arkadaşlar, ben şimdi gene yaprağımı tamamladım. 1'e kadar geldim. Bu en tepesine gene çıkıyorum. Şöyle iyice çektiriyorum yaprağımı da. Bakın gene az önce yapmış olduğum gibi buraya geleceğim arkadaşlar. Şimdi buradan sonra diğer yapraklarımızı birleştirmemiz, onunla göstereceğim. Burada birazcık boşluk bırakıyorum. İki tane yaprağımın uç kısımlarını, şu kısmını alacak kadar bir boşluğum var. Köprü oluşturuyorum yani. Şimdi buradan gene 3 tane yaparak hemen yeni yaprağıma başlıyorum. Bu modelin anlatımını benden istemişlerdi ama videonun süresi uzun olacak diye bir türlü fırsat olmamıştı çekmeye. Yoksa çok sevilen bir model yani. Namaz örtülerinin kenarını yapabilirsiniz. Havluların kenarına da yapabilirsiniz. İsterseniz tabanı 2 tane de bırakabilirsiniz. Mesela havlulara yapacağınız zaman. Eğer 3 taneyi büyük görürseniz. Şöyle devam edip gideyim arkadaşlar ben. Gene 1'e geldiğim zaman göstereyim. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, 1'e kadar geldim. Bakın şimdi burası önemli. Aynen buradan şuraya nasıl geçtiysek üçüncüye geçerken de buradan bir tane şu gözlememin üzerine çıkıyorum. Biraz şöyle çektirip yaprağımız iyice şekil aldıktan sonra burada gene şöyle arkadaşlar bunu bir diğer yaprağıma, şuradaki yaprağıma birleştireceğim. Gene aynı şekilde bir büyüklük bırakacağım. Çünkü burada da gene iki tane en uç noktasının yaprağını yapacağız. Şöyle. Buraya yapacağımız yaprağımızı yapacağımız kadar bir köprümüzü bırakıyoruz. Şöyle elimizle ayarlayalım. Bakın. Köprümüzü oluşturduk. Şimdi bu köprümüzün içerisine gene girip buradan 3 tane başlayacağım. Yaprağımı yapmaya 5'e kadar artırıp bir de bitireceğim. Ve yanına bir tane daha gene yaprak yapacağım arkadaşlar. Bu en tepe noktamız olacak artık. Bakın şuradaki gibi yapacağım yani. Ben şimdi bunun ya devam edeyim arkadaşlar. Yaprağımı yapayım. Gene size göstereceğim. Evet, 1'e kadar geldim gene. Yaprağımın bir tanesini tamamladım. 1'e kadar geldim. Gene aynı şekilde yukarı çıkıp şöyle düzelttikten sonra buradan keseceğim. Ve hemen dibinden, burası artık benim yaprağımın en üst noktası oluyor arkadaşlar. Artık inişe geçiyorum buradan. Tamamlamamıza az kaldı yani. Şuradan şu yaprağım şöyle biraz kenara gelecek. Buraya hemen diğer yaprağımı yanına başlıyorum. 3 tane gene aynı şekilde ben buralarda videoyu durduracağım. Bakın. Videoları durduruyorum ama bütün ekleme yerlerini falan gösteriyorum. Yani hiçbir yeri atlamadım şu anda. Sadece yaprakların orta kısımlarını yaparken artırıp eksiltme işlemlerimizi yaptığımız yerlerde durdurdum. Diğer yerlerde hiçbir yeri atlamadık. Onun için yaparken siz de böyle aşama aşama yapacak olursanız kesinlikle hiçbir sıkıntı olmaz. Yeni başlayıp yapımını soran arkadaşlar için söylüyorum yani yeni başlayanlar için. Evet, gene bunu 5'e kadar artıracağım arkadaşlar. 5'e kadar artırdıktan sonra bir de bitireceğim. Bakın. Böyle devam edip gideceğim. Buraya da böyle iki tane yaprağım en uç noktasında olacak. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar En tepe noktasına geldik. Buradan gene şöyle iyice sıkıştırıp kesiyorum. Şimdi artık arkadaşlar zaten modelimiz bayağı bir belli oldu. Şurada kalan yarım iki tane yaprağım var. Bu iki yaprağımı tamamlayacağım. Şunun yanına bir tane daha yapacağım. Şunun yanına da bir tane daha yaprak yapacağım. Ve modelim böylece bitmiş olacak. Şimdi buradakine başlıyorum. Sadece krem kısımları bitmiş olacak yani. Sarıyla devam edeceğiz. O sarı kısımları da zaten bence ne bileyim çok çok güzel bir hava katıyor. Hani sadece böyle de belki kullanılabilir ama o sarı kısımları ayrıca bir güzellik katıyor yani. Aynı şekilde yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. Buraya bakın. Bu kenara başladım. Devam edip gideceğim. Evet. Bu yaprağımı da tamamladım. 1'e kadar geldim. En üst noktasına çıktım. Buradan ipimi kesiyorum. Şimdi son yaprağımı tamamlamak için şu en dip kısmındaki bırakmış olduğum yere geliyorum. Buradan ipimi monte edip gene aynı şekilde 3 ile başlayacağım. Aynı şekilde yaprağımı buraya da bir tane daha yaprak yapacağım arkadaşlar. Bu son yaprağımız artık. Burayı bu şekilde devam edeceğim. Evet arkadaşlar, son kalan yaprağımı da tamamladım. Buradaki yaprağımı da bitirdim ve bakın benim şu anda genel olarak dağım bitti. Genel olarak bitti. Sarıyla yapacağım işlemlerim kaldı. Yalnız burada yaparken bakın şu taban kısımdaki zürafalarım benim ne büyük ne küçük. Onun için buradan 7 ile başladım. 8 ile arasına bir köprü yapıp bu yaprağımı bıraktım. Burada da gene aynı şekilde. Sizin buradaki büyüklük ve küçüklüğünüz önemli. Buradaki zürafaların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre buradaki sayıları bırakın. Ama benimki gibi ne büyük ne küçükse dediğim gibi 7 ile 8 arasında başlayabilirsiniz. Şimdi şuradan hemen <clears throat> 5'e kadar artırmış olduğumuz yer var ya, 5'e kadar artırmış olduğumuz yerden hemen sarı ipimizi şu şekilde tutturalım. İpim bu tarafa geçti. <clears throat> Şimdi tekrar bu tarafa bir düğümle geldim. Ben burayı birazcık kalın olsun istiyorum. Çünkü taban kısmım şöyle net dursun diye. Bu tarafa da geldikten sonra buraya hemen 3 tane kirpiğimizi yapalım. Şöyle şu boylarda. Ne büyük ne de küçük.
Bu sarının rengi krem de çok güzel görünüyor. Bakın şöyle 3 tane kirpiğimi yaptıktan sonra burayı keseceğim. Buradan buraya atlamıyorum. Her seferinde keserek yapacağım. Çünkü iplik kalıntısı kalmıyor. Bakın iplik kalıntısı kalmıyor. Her seferinde buradan atlayacağım. Peki bu sarıları nerelere yapacağız? Bakın buralarda birleşme yerlerine. 5'e kadar artırdığımız yerlerin hepsine yapacağız. Buraya, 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 buraya ve buraya yapacağım. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayayım arkadaşlar. Video süremiz çok uzadı. Daha sonra size tekrar göstereyim. Bunları da hazırladıktan sonra en son bitmiş haliyle göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, benim modelim en son tamamlanmış haliyle bakın bu şekilde. Çok şık, çok güzel bir model. Benim en sevdiğim dağ modeli bu model diyebilirim. Şimdi bu modeli bakın sadece şu 3 taneyi yapmayarak mesela şunları çıkardığınızı düşünün. Sadece şunları küçük havlularda falan da kullanabilirsiniz. Şu 2 taneyi bırakırsınız, bir tane de şunu bırakırsınız tepesinde, o şekilde olur. Ama böyle yaptığınız zaman da büyük havlularda ya da namaz örtülerinde, özellikle namaz örtülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burası ön kısmı, burası da arka kısmı. Bakın hiçbir yerde ipi nereden eklediğimiz kesinlikle belli olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz kaydet yapmayı unutmayın. Bu videoya kolay ulaşmak istiyorsanız eğer kaydet yapmayı unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Abone olduğunuz zaman yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Beğeneceğinizi düşündüğüm videolarda görüşmek üzere. Daha farklı, daha güzel modellerde görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.